yirmi bir. Kahramanlar. Aniden hücum borusu öttü. Saldırı bir kasırgayı andırıyordu. Dün gece karanlıkta barikata bir boğa yılanı gibi sessizce yaklaşmışlardı. Şimdi gün ortasında bu ağzı geniş sokakta ani bir baskın yapmak imkansızdı. Zaten şiddet maskesini çıkarmış, top kükremeye başlamış, ordu barikata saldırmıştı. Öfke artık beceriydi. Yer yer ulusal muhafızlarla desteklenen ve arkasından görülmese de gürültüsü duyulan bir takviye kuvvetin katıldığı güçlü bir piyade alayı, çalan trampetlerin, öten boruların, havaya kalkmış süngülerin, önden giden istihkam erlerinin eşliğinde mermiler karşısında hiç yılmadan duvara çarpan tunçtan bir kalasın ağırlığıyla koşar adım doğrudan barikata yüklendi. Barikat sağlam durdu. İsyancılar öfkeyle ateş açınca barikatın üzerini şimşekten bir yele kapladı. Saldırı öyle şiddetliydi ki barikatın içi bir anda saldırganlarla dolmuştu. Ama isyancılar askerleri tıpkı aslanın köpeklere yaptığı gibi püskürttüler. Saldırganlar köpükten bir yalıyar gibi dimdik, simsiyah ve dehşet verici bir şekilde yeniden ortaya çıkmak üzere geri çekildiler. Sokağın ortasına yığılan askerler tabyaya korkunç bir yaylım ateşi açtılar. Havai fişek görmüş olanlar ışık demetlerinin saçak denen kıvılcım yığınları halinde nasıl dağıldığını bilirler. Bu saçağın düşey değil yatay olarak hareket ettiğini, her ışık demetinin ucunda bir mermi, iri bir saçma olduğunu ve bu yıldırım tesbihlerini ölüm için çektiğini düşünelim. İşte barikat böyle bir ateş altındaydı. Her iki taraf da kararlıydı. Bu sokaktaki barbarca olarak nitelendirilebilecek yiğitliğe kendini feda etmekten kaynaklanan kahramanca bir vahşet karışıyordu. O dönemde bir ulusal muhafız hafif piyade askeri gibi çarpışırdı. Askeri birlik işi bir an önce bitirmek, ayaklanma ise çarpışmak istiyordu. İnsanın genç ve sağlıklı çağında can çekişmeyi kabullenmesi yürekliliği çılgınlığa dönüştürür. Bu çatışmaya katılan herkes o son saatin yüceliğini hissediyordu. Sokak cesetlerle dolmuştu. Barikatın bir ucunda Marius, diğer ucunda Enjolras vardı. Barikata komuta eden Enjolras kendini sakınıyor ve mermilerden koruyordu. Üç asker altında durduğu mazgalda onu fark edemeden peş peşe öldü. Marius ise açıkta çarpışıyordu. Kendini hedef haline getiriyordu. Yarı beline kadar barikatın üstündeydi. Hiç kimse gemi azıya almış bir cimri kadar müsrif olamaz. Bir çatışma sırasında hiç kimse düşlere dalmış biri kadar tehlikeli olamaz.
Marius olağanüstü ve düşünceliydi. Çatışmaya bir düşe dalar gibi dalmıştı. Adeta bir hayalet ateş ediyordu. İsyancıların mermileri tükense de şakaları bitmiyordu. İçinde bulundukları bu mezar girdabına gülüyorlardı. Kurfeyrak'ın başında şapkası yoktu. "Şapkanı ne yaptın?" diye sordu Buse. "Bir top güllesi onu başımdan aldı" diye yanıtladı Kurfeyrak. Ya da kibirli bir ifadeyle konuşuyorlardı. Bize destek olacaklarına şeref sözü veren, bize katılacaklarına yemin eden bu adamları, bu generalleri ve eski ordunun tanınmış ünlü isimlerini sıralıyordu. Anlamak mümkün mü? Diye haykırıyordu Fiyuli kederle. Ve Combeferre ona ciddi bir gülümsemeyle yanıt vermekle yetiniyordu. Ta uzakları, yıldızları gözlemler gibi şeref sözlerinin yolunu gözleyen insanlar vardır. Barikat fişek kovanlarıyla öyle dolmuştu ki insan barikata kar yağdığını sanabilirdi. Saldırganlar sayıca fazlaydı. Konumları iyi olan isyancılar ise bir duvarın tepesinden ölülere ve yaralılara çarparak sendeleyen, karşılarında dik bir bayıra benzeyen barikatı bulan askerlere ateş ediyorlardı. Doğaçlama inşa edilen bu barikat hayranlık uyandıracak ölçüde sağlamdı ve bir avuç adamın bir alayı başarısızlığa uğratmasına imkan verecek şekilde konuşlanmıştı. Yine de sürekli takviye alan, mermi yağmurları arasında büyüyen saldırı alayı acımasızca yaklaşıyor ve artık yavaş yavaş, adım adım ama kendinden emin bir halde ilerliyor, barikatı vidayı sıkan bir cendere gibi kavruyordu. Saldırıların ardı arkası kesilmiyordu, dehşet artıyordu. Şavreri sokağındaki bu kaldırım taşlarında Troya surlarına yaraşan bir çatışma başladı. yirmi dört saatten beri yemek yemeyen, uyumayan, atacak birkaç mermileri kalmış, boş ceplerini yoklayan, neredeyse hepsi yaralı, başları ya da kolları pas lekeli siyahımtırak sargı bezleriyle sarılmış, giysilerinde kanlı delikler bulunan bu solgun benizli, yırtık pırtık giysili, yorgunluktan tükenmiş adamlar, bozuk tüfekleri ve körleşmiş kılıçlarıyla titanlara dönüşmüşlerdi. Bu çatışma hakkında fikir edinebilmek için ürkütücü cesetlerden oluşan bir yığının ateşe verildiğini ve çıkan yangını zihnimizde canlandırmamız gerekir. Bu bir savaş değil, alev alev yanan bir fırının içiydi. Ağızlar orada alev soluyor, yüzler korkunç görünüyor, insanlıktan eser kalmıyor, savaşçılar ateş saçıyorlardı ve kızıl dumanlar arasında gidip gelen bu semenderi görmek dehşet vericiydi. Bu olağanüstü kıyımın peş peşe gelen ve eş zamanlı sahnelerini tasvir etmeyeceğiz. Bunu yapma hakkına yalnızca bir savaşı on iki bin mısrayla anlatan destanlar sahiptir.
Burasının Brahmanizmin cehennemi ve dağların kılıçlar ormanı dediği on yedi uçurumun en korkuncu olduğu söylenebilirdi. Göğüs göğüse, adım adım, tabancalarla, kılıçlarla, yumruklarla, yakından, uzaktan, aşağıdan, yukarıdan, her yandan, evlerin çatılarından, meyhanenin pencerelerinden, bazılarının indiği mahzenin küçük pencerelerinden çarpışıyorlardı. Altmış kişiye karşı tek kişiydiler. Korint'in yarı yarıya yıkılmış cephesi iğrenç görünüyordu. Yaylım ateşiyle delik deşik olmuş camsız ve pervazsız pencere, aceleyle kaldırım taşlarıyla doldurulmuş şekilsiz bir deliğe benziyordu. Buse, Courfeyrac, Joly öldürülmüştü. Yaralı bir askeri kaldırmaya çalışırken göğsüne üç süngü darbesi alan Combeferre başını göğe kaldırıp son nefesini vermişti. Çarpışmaya devam eden Marius'un her yanı yara bere içindeydi. Yüzü adeta kırmızı bir mendille kaplanmıştı. Kandan görünmüyordu. Sadece Enjolras yaralanmamıştı. Silahı kalmadığında sağ ya da sol elini uzatıyor ve bir isyancı ona herhangi bir silah veriyordu. Elinde dört tane kılıç kalmıştı. Birinci François'ın Marignan'da üç kılıcı vardı. Homeros şunu anlatır. Diomedes, Teutranis'in mutlu Arisba'da oturan oğlu Axilius'u boğazlar. Mecisteus'un oğlu Euryalus, Dresus'u, Opelitus'u, Esepius'u ve ırmaklar tanrıçası Abarberea'nın masum Bukolyon'dan olma oğlu Pedasus'u katleder. Odysseus, Perkosa'nın Piditesini devirir. Antilochus, Ablerus'u, Polypiates Astialus'u, Polydamas, Kilene'nin Otos'unu, Teucrus da Ariaton'u devirir. Megantios, Epilius'u mızrak darbesiyle öldürür. Kahramanlar Kralı Agamemnon, şırıl şırıl akan Satnoes nehrinin sularıyla yıkanan dik kayalıklı bir şehirde doğmuş Elatus'u yere çakar. Eski Orta Çağ destanlarımızda Esplandian'ın ateşten bir mızrakla saldırdığı dev Markisi Van Tibor'un kendisini kopardığı kuleleri şövalyenin üzerine atarak savunduğundan söz edilir. Eski duvar fresklerimizde Bretagne ve Bourbon dükleri silahları, armaları, ellerindeki baltaları, demir maskeleri, demir çizmeleri, demir eldivenleriyle at üzerinde yan yana savaşa giderken resmedilmişlerdir. Biri kakım kürkü, diğeri gök mavisi kaftanını giymiştir. Bretagne'ın tacının iki boynuzu arasında aslan tasviri, Bourbon'un miğferinin siperliğinde kocaman bir zambak arması vardır. Ama heybetli görünmek için Yvonne gibi dükalık tolgası takmak, Esplandian gibi elinde kor ateş taşımak ya da Polydamas'ın babası Philes gibi Euprete kralının hediyesi olarak Epira'dan güzel bir zırh takımı getirmek gerekli değildir.
Dünün Biusi ya da Limosin köylüsü olan, belinde palasıyla Lüksemburg bahçesindeki dadıların etrafında dolanan o kısa boylu, temiz yüzlü asker, sakallarını makasla kendi kesen, bir kadavra parçasının ya da bir kitabın üzerine eğilmiş o solgun yüzlü sarışın yeni yetme tıp öğrencisi. Her ikisini de alıp yüzlerine bir görevin esintisini üfleyin. Onları Buşerat kavşağında ya da Planche Mibray çıkmazında karşı karşıya getirin. Biri bayrağı, diğeri ideali için mücadele ederken her ikisi de ülkeleri için savaştıklarını düşünsünler. Bu olağanüstü bir çatışma olur ve bu piyade askerinin ve tıp öğrencisinin insanlığın karşı karşıya geldiği bu destansız savaş alanındaki gölgeleri, kaplanlarla dolu Likya'nın kralı Megarion'un devasa Ajax'la çarpışırken ortaya çıkan gölgelerine benzer. yirmi iki. Adım adım. Barikatın iki ucunda Enjolras ve Marius'ten başka sağ kalan şef olmadığı için Courfeyrac, Joly, Bossuet, Feuilly ve Combeferre'in uzun süre savunduğu merkezdeki isyancılar geri çekildiler. Top girişe uygun bir gedik açamasa da tabyanın ortasında geniş bir yarık oluşturmuş, barikatın tepesi güllelerle yerle bir olmuştu ve içeriye ve dışarıya düşen yıkıntılar biri içeriye, diğeri dışarıya bakan iki eğim oluşturmuştu. Tabyaya yaklaşan askerler karşılarında eğik bir düzlem buluyorlardı. Çok şiddetli bir saldırı girişimi oldu ve bu kez başarılı olmuşlardı. Kalkık süngülerle donanmış, çevik adımlarla ilerleyen bir kitle ve hücum kolunun geniş ön cephesi dumanlar içindeki tabyanın zirvesinde belirdi. Bu sefer iş bitmişti. Merkezi savunan isyancılar panik halinde geri çekildiler. Bunun üzerine bazılarının zihinlerinin derinliklerindeki yaşama arzusu uyanmaya başladı. Bir tüfekler ormanının nişan aldığı çoğu isyancı ölmek istemiyordu. Bu kendini koruma içgüdüsünün inlediği ve insanın içindeki hayvanın yeniden canlandığı andı. Barikatın gerisindeki altı katlı yüksek evin önünde toplanmışlardı. Yukarıdan aşağıya kadar adeta duvarlarla örülmüş gibi her yanı kaplanmış bu ev kurtulmalarını sağlayabilirdi. Askeri birlikler barikata girene kadar geçen zaman bir kapının açılıp kapanmasına yeterdi. Bir şimşek çakması için bu süre yeterliydi ve evin kapısının hemen açılıp kapanması bu umutsuz insanlar için yaşam demekti. Bu evin arkasındaki sokaklardan kaçabilirdi. Seslenerek, bağırarak, yalvararak, ellerini birleştirerek kapıya kabzalarla ve tekmelerle vurdular. Kimse açmadı. Üçüncü katın penceresindeki ölünün başı onlara bakıyordu.
Ama Enjolras, Marius ve yanındaki yedi sekiz isyancı oraya gelerek onları koruma altına almışlardı. Askerlere "Yaklaşmayın" diye bağıran Enjolras bu söze itaat etmeyen bir subayı öldürdü. Şimdi tabyanın küçük avlusundaydı ve sırtını Korint meyhanesine dayamış, bir elinde kılıcı, diğer elinde karabinasıyla saldırganların girmesine izin vermediği kapıyı açık tutuyordu. Umutsuz isyancılara bağırdı. "Açık tek bir kapı var, o da bu." Ve bedenini onlara siper ederek bir tabura tek başına meydan okuyarak onların içeri girmelerini sağladı. Artık elindeki karabinasını Fransız değnekçilerinin dikenli gül sapı olarak adlandırdıkları bir sopa gibi kullanan Enjolras, etrafındaki ve önündeki süngüleri yere serip içeri girdi. O sırada korkunç bir sahne yaşandı. İçeri sızmak isteyen askerlerin ve kapıyı kapatmak isteyen isyancıların karşılıklı güç denemeleri sırasında kapı menteşelerine oturarak büyük bir şiddetle kapandığında kapının dışındaki bir askerin parmakları koptu. Beş parmağı pervaza yapışıp kaldı. Marius dışarıda kalmıştı. Bir mermi köprücük kemiğini kırmıştı. Bayılmak ve yere yığılmak üzere olduğunu duyumsadı. Gözlerinin kapandığı o anda güçlü bir elin kendisini kavradığını hissetti ve bilincini yitirmeye başlarken Cosette'in yüce anısına şu düşünce karıştı. Tutsak düştüm. Beni kurşuna dizecekler. Meyhaneye sığınanlar arasında Marius'u göremeyen Enjolras da aynı şeyi düşünmüştü. Ama artık herkesin kendi ölümünü düşüneceği ana gelmişlerdi. Demir çubuğu yerleştiren Enjolras'ın sürgüleyip iki defa kilitlediği kapıya piyadeler kabza, istihkam erleri ise balta darbeleri indiriyordu. Saldırganlar bu kapının önünde toplanmış, sıra meyhanenin kuşatılmasına gelmişti. Askerlerin öfkeden kudurduklarını belirtelim. Topçu çavuşunun öldürülmesi çok ağırlarına gitmiş, ayrıca saldırıdan birkaç saat önce aralarında tutsak edilen askerlere işkence edildiği, meyhanede başı kesilmiş bir asker olduğu söylentileri yayılmıştı. Genellikle tüm iç savaşlara eşlik eden bu tür rivayetler, ileri bir tarihte Transnonian sokağı katliamına yol açacaktı. Kapı kapandığında Enjolras, "Postumuzu pahalıya satalım," dedi. Ardından Mabeuf'un ve Gavroche'un yattıkları masaya yaklaştı. Siyah örtünün altında biri büyük, biri küçük iki bedenin düzgün hatları ve kefenin soğuk kıvrımları arasından iki yüz hayal meyal seçilebiliyordu. İhtiyarın kenara sarkmış eli yere doğru uzanmıştı. Enjolras eğilerek dün alnını öptüğü Mabeuf'un bu kez de saygıyla elini öptü. Hayatı boyunca verdiği öpücükler bu iki öpücükten ibaretti. Kısa keselim. Barikat bir tebai kapısı gibi dövüşmüştü. Meyhane bir Zaragoza evi gibi çarpıştı. Bu acımasız direnişlerde merhamete, olası bir uzlaşmaya yer yoktur. İnsan öldürdükçe ölmek ister. Suşe teslim olun dediğinde Palafox'un yanıtı toplarla savaştan sonra bıçaklarla savaş olmuştu.
Hucheloup'un meyhanesindeki çatışmada çatı penceresinden saldırganlar üzerine yağan ve yanlarındaki arkadaşlarının başlarının korkunç bir şekilde parçalanmasıyla askerleri kudurtan kaldırım taşları, mahzenden ve tavan arasından açılan ateşler, saldırının öfkesi ve nihayet kapının kırılmasıyla katliamın dizginsiz çılgınlığı dahil olmak üzere hiçbir şey eksik değildi. Kırılan ve yere serilen kapının tahtalarına basarak içeri giren saldırganlar, meyhaneye doluştuklarında içeride tek bir isyancı bile bulamadılar. Balta darbeleriyle kesilen spiral merdiven basık tavanlı salonun ortasına yığılmıştı. Birkaç yaralı son nefesini veriyordu. Öldürülmeyen herkes üst kattaydı ve oradan, merdivenin tavandaki deliğinden korkunç bir ateş başladı. Bunlar son fişeklerdi. Mermileri ve barutları bittiğinde can çekişen bu dehşet verici isyancılardan her biri eline Enjolras'ın sakladığı şişelerden ikişer tane alıp bu kırılgan topuzlarla merdiven başında direnmeye devam etti. Bu şişelerde kezzap vardı. Kıyımın bu kasvetli görüntülerini olduğu gibi aktarıyoruz. Ne yazık ki kuşatılan kişi eline geçen her şeyi silaha dönüştürür. Bizans ateşi Arşimet'in onurunu lekelemedi. Kaynar zift Bayard'ın şanına gölge düşürmedi. Savaş dehşet vericidir ve seçme şansı yoktur. Kuşatanların yaylım ateşi aşağıdan yukarı olsa da öldürücüydü. Tavandaki deliğin kenarı bir süre sonra tüten kanların sızdığı ölü başlarıyla çevrelendi. Gürültüyü tasvir etmek imkansızdı. Her yanı kaplayan yakıcı bir duman bu çatışmanın üzerini gece karanlığı gibi örtüyordu. Sözcükler bu raddeye ulaşmış bir dehşeti anlatmaya yetmiyor. Cehennemi andıran bu savaşta geriye insana benzer bir varlık kalmamıştı. Artık devlerin büyük heykellerle çarpışması değildi bu. Bu görüntü Homeros'tan çok Milton'ı ve Dante'yi çağrıştırıyordu. Bu canavarca bir kahramanlıktı.